Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş ve bugün sizlerle birlikte Asus'un Zenbook on yedi Fold O L E D modelini inceleyeceğiz. Şimdi hepsini birden yutmak biraz zor olabilir, o yüzden bunu bir parçalara bölelim. Zenbook yani bir dizüstü bilgisayar var önümüzde. on yedi inç boyutlarında, şimdi baktığınız zaman bu nasıl on yedi inç diyor olabilirsiniz. Fakat şöyle on yedi inç oluyor. Cihazı açıyoruz ve artık on yedi inç oluyor görmüş olduğunuz üzere. Fold kısmını zaten anladınız. Cihazı katlayabiliyoruz ve tabii ki bence en önemlisi, bunlardan da önemlisi belki O L E D olması cihazın. O L E D nedir? Organic Light Emitting Device, panellerin geleceği diyebiliriz. Şimdi yakın zamanda C E S iki bin yirmi üç fuarına gideceğiz. Ocak ayının ilk haftasında Las Vegas'ta bir fuar olacak ve orada artık L C D ve L E D panellerin yerini O L E D panellere bıraktığını göreceğiz. O L E D paneller çok daha iyi renk sunabiliyor ve belki de L E D ve L C D panellerden O L E D'i ayıran en büyük özellik siyahları zifiri karanlık gibi gerçek siyah olarak gösterebilmesi. Asus'un bu cihazı da görsellik olarak Nirvana'yı oynuyor diyebiliriz. Hiç abartısız, çünkü testlerini yaptık ve kendi ölçümlerimiz sonucunda Asus'un iddia ettiği rakamların gerçekten de bu cihazda olduğunu, bu cihazın bu renk değerlerini sunabildiğini gördük. İlk testimizle başlayalım isterseniz. Renk gamutunu ölçtük. Asus diyor ki bu ekran D C I P üç renk gamutunun yüzde yüzünü sunabiliyor. Gerçekten çok iddialı bir rakam bu. Bunu ölçtüğümüzde yüzde yüz S R G B, yüzde doksan altı nokta beş Adobe R G B ve yüzde doksan dokuzda D C I P üç renk gamutu ölçmeyi başardık. Yani evet, O L E D ekran kullanılması sayesinde cihaz bize muhteşem renkler sunuyor. Üstelik bunu parlaklıktan feragat etmeden sunabiliyor. Cihazın beş yüz nit parlaklığı var ve bu parlaklık sayesinde de VESA'dan Display H D R beş yüz True Black sertifikası almaya hak kazanmış. True Black ne demek? Az önce bahsettiğimiz gibi O L E D ekranlar siyahları tam siyah olarak verebiliyor. Peki bunu nasıl yapıyor? L C D ve L E D ekranların arkasında bir arka aydınlatma var. Fakat O L E D ekranların arkasında bir arka aydınlatma yok. Her bir piksel kendi aydınlatmasına sahip. Bu sayede O L E D ekranlarda siyah görüntü vermek istediğiniz zaman ışığı tamamen kapatabiliyorsunuz ve piksel simsiyah oluyor. İşte bu sayede True Black yani gerçek siyaha ulaşabiliyorsunuz. Şimdi cihaz on yedi inç dedik fakat farklı kullanım senaryoları var. Bu şekilde baktığınız zaman isterseniz klavyesini de takalım. Klavyesini de taktığımız zaman karşımızda on üç inç bir laptop var. Açtığımız zaman on yedi inç oluyor ve dörde üç ekran oranına sahip oluyor. Bu ekran oranı bize on altıya dokuz on yedi inç laptoplardan daha da geniş bir görüş alanı sunuyor. Çözünürlüğe baktığımızda da iki bin beş yüz altmışa bin dokuz yüz yirmi değerini görebiliyoruz ve yine kontrast değerine baktığımızda da Asus bize bir milyona bir kontrast değeri sunuyor.
Birçoğunuzun aklındaki soru da cihaz katlanmaya ne kadar dayanıyor? Asus'un kendi yaptığı testlere göre cihazı otuz bin kere katlayabiliyorsunuz. Peki bunu yıla yayacak olursak nasıl bir hesap çıkıyor ortaya? dokuz yıl boyunca günde sekiz on kere cihazı katlayabilirsiniz ve katlama mekanizması da çalışmaya devam edecek. Şimdi cihazın tasarımına biraz daha yakından bakalım. Amiral gemisi telefonlardakine benzer şekilde mat bir plastik yapı kullanıldığını görüyoruz. Buna ek olarak kasa tamamen açıldığında sekiz milimetre kalınlığına ulaşıyor. Bu da piyasadaki telefonlarla benzer bir kalınlığa tekabül ediyor. Asus cihazı hafif tutabilmek için magnezyum alaşımlı bir kasa kullanmış. Bu da gerçekten işe yaramış. Zira magnezyum çelikten bile hafif bir materyal. Baktığımızda klavyesiz haliyle bir buçuk kilogramken klavyeyi taktığınızda bir nokta sekiz kilogram ağırlığa ulaşıyor. Peki cihazı hangi şekillerde kullanabiliyoruz? Biraz bundan da bahsedelim. Bunlardan bir tanesi genişletilmiş mod. Genişletilmiş mod klavyeyi çıkarttığımız zaman elde ettiğimiz mod oluyor. Klavyeyi söküyoruz ve aslında iki tane ekran elde ediyoruz. Bir tanesi karşımızda, bir tanesi aşağıda. Bu sayede bir pencereyi aşağıda, diğer pencereyi de yukarıda kullanabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız bunu? Çünkü cihaz zaten dokunmatik. Dokunarak pencereleri kontrol edebilirsiniz. Tabii buna ek olarak touchpad ve klavye yine çalışmaya devam ediyor. Çünkü birbirleriyle Bluetooth üzerinden iletişim kuruyorlar. Yani klavyeyi sökünce klavye çalışmaz hale gelmiyor. Hem klavye hem touchpad çalışmaya devam ediyor. Ha tabii burada önemli bir dezavantajdan da bahsetmemizde fayda var. Klavyenin kendi içerisinde bir bataryası mevcut ve klavyeyi ayrı şarj etmek zorundasınız. Yani Asus açıkçası buraya bir pin yapısı koyup klavyeyi taktığımızda şarj edilmesini sağlayabilirdi. Fakat böyle bir durum söz konusu değil. Laptopu ayrı, klavyeyi ayrı şarj etmek zorundasınız. İkinci mod okuyucu modu. Yine klavye sökük halde cihazı bu şekilde değil yatay tuttuğunuz zaman bir nevi kitap gibi okuma moduna almış olabiliyorsunuz. Fakat tabii ki kitap okumak için OLED ekran ne kadar uygun biraz tartışılır. Evet, kullanabilirsiniz fakat bu bir e-kitap okuyucu değil. E-kitap okuyucular biliyorsunuz elektronik mürekkepli ekranlar kullanıyor ve o ekranları güneş altında da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bir diğer mod da tablet modu. Nasıl oluyor? Tabii ki cihazı açtığınız zaman tam kapasite mod bize tablet modunu sunuyor. Windows'un en son sürümü olan Windows on bir özellikle yirmi iki H iki güncellemesiyle birlikte tablet modunda sorunsuz bir şekilde çalışıyor ve bu mod gerçekten de film izlemek için en iyi deneyimi sunan modlardan bir tanesi. Netflix, Prime Video veya Disney Plus üzerinden içeriklerinizi muhteşem bir renk kalitesiyle, görüntü kalitesiyle izleyebilirsiniz. Tabii ki cihazın Dolby Vision destekli olduğunu da hatırlatmamızda fayda var. Ve gelelim bir diğer mod olan masaüstü moda. Cihazın arkasında bir çıkıntı mevcut. Bu çıkıntıyı açtığınız zaman cihaz masanın üstünde sorunsuz bir şekilde durabiliyor. İşte bu şekilde cihazı masaüstü moduna alıp kullanabiliyorsunuz ve önüne de klavyenizi, touchpad'inizi koyuyorsunuz ve cihazı rahatlıkla kullanmaya başlayabiliyorsunuz.
Zenbook on yedi Fold'un kendine özgü bir kamera düzeni var. Açıkçası buraya baktığımızda iki tane kamera olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi beş megapiksel çözünürlüklü ve yapay zeka destekli bir kamera. Diğeri ise kızıl ötesi kamera. Bu kızılötesi kamera eğer güvenlik özelliğini devreye alırsanız sürekli yüzünüzü takip ediyor ve yüzünüzü ekrandan çevirdiğiniz zaman ekranı kilitleyebiliyor. Bu sayede Windows Hello'dan da daha gelişmiş bir güvenlik özelliği Asus tarafından cihaza dahil edilmiş. Cihazın kenarlarına baktığımızda dört tane hoparlör görüyoruz. Bunlar J B L'in ses sistemlerini yapan Harman tarafından üretilmiş durumda. Yine kenarlara baktığımızda ses açma ve kısma tuşunu görüyoruz. Buna ek olarak güç tuşu ve bir adet de tip C girişi var. Yine bir tane tip C giriş daha aşağıda var. Yani cihazda toplamda iki tane tip C portu mevcut. Cihazı bu iki tip C portundan da şarj edebiliyorsunuz. Fakat cihazla ilgili beklediğimiz bir adaptör maalesef kutudan çıkmadı. Asus'un bu cihazla birlikte açıkçası bir çoklayıcı adaptör sunmasını beklerdik. Bu sayede eksik olan U S B tip A portlarına ya da görüntü çıkışlarına kavuşabilirdik. Şimdi tabii şunu belirtmemizde fayda var. Tip C portlarından da görüntü alabilirsiniz. Fakat bunun için de tip C'den H D M I'ye veya tip C'den DisplayPort'a bir adaptöre ihtiyacınız olabilir. Zira piyasadaki bütün monitörler tip C üzerinden görüntü alamayabiliyor. Bu modeller yeni yeni piyasaya geliyor. Cihazın içerisinde on ikinci nesil Core i yedi bin iki yüz elli U model işlemci var. U işlemcilerin düşük güç tüketimli işlemciler olduğunu biliyoruz. Bu işlemci de temelde bir nokta bir gigahertz saat frekansına sahipken boost frekansıyla dört nokta yedi gigahertz'e çıkabiliyor. İşlemcinin içerisinde Iris Xe G P U mevcut. Yani oyun oynamak için uygun bir işlemci olmadığını söyleyebiliriz. İşlemciye on altı gigabayt L P D D R beş bellekler eşlik ediyor ve Asus sistemde bir terabayt P C I Express dört sıfır bir S S D kullanmış. Son olarak cihazda en son Wi-Fi standardı olan Wi-Fi altı desteği olduğunu da belirtelim. Peki bu donanım bize yüksek performans verebiliyor mu? Bunu da test ettik açıkçası. Şunu belirtelim, cihaz ağır iş yükleri için tasarlanmamış. bin iki yüz elli U işlemci ağır yüklerin altından kalkamıyor, takılma ve donma sorunları yaşatabiliyor. Asus da bu cihazı ağır yükler için tasarlamamış. Öyle olsaydı zaten cihaz bir telefon kalınlığında olmazdı. Peki cihaz kimler için uygun? Webde gezinme, sosyal medyayı kullanma ve belki de en önemlisi dijital içerik platformlarından en iyi kalitede görüntü elde etmek istiyorsanız cihaz biçilmiş kaftan. Ekranı büyüttüğünüz zaman film keyfiniz için ideal bir cihaz elde edebiliyorsunuz. Son olarak Photoshop gibi resim düzenleme uygulamalarındaki temel işlemleri de cihazla yapabileceğinizi belirtelim. Burada özellikle D C I P üç renk gamutunun yüzde doksan dokuzunu sunması seyahat halindeyken fotoğraf düzenleme işlerinizi yapabilmenizi mümkün kılıyor. Evet, sizlerle birlikte Asus'un Zenbook on yedi Fold O L E D model ikisi bir arada dizüstü bilgisayarının özelliklerine baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.